Let destruction commence. The time has come.
Herkese merhaba arkadaşlar. KO4FUN Zenith serverında bugün şans oyunları deneyeceğiz. Yaklaşık 200 adet Silver Gem ve 50 adet Blessed Box kırdıracağız. Bu karakterimizin bankası full olduğu için bir de hani gelen shell'leri falan toplayacağım için yan çarda kırdırmaya karar verdim. Yeni güncelleme geldi. Bugün Krowaz silahları aktif edildi. Bundan sonra Krowaz farmı da yapacağız. Hep beraber şans oyunlarımızda üzerimize neler çıkacak izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yan karakterimize girdik. Toplamda 199 adet Silver Gem. Hemen bankamızda da göstereyim size. 50 adet Blessed Box kırdıracağız. Toplamda bize maliyeti 11 GB, 11.5 GB yakın. Ben bunları Bay Pazar'dan topladım. Hemen kırdırdıklarımdan ara ara sizlere dropları göstereceğim. Çünkü 199 taneyi tek tek kırdırmak istedim. Çıkan dropları bizi 2 adet Lego kurtarır. Bir de yan takılar gelirse kara geçeriz. Toplamda 11.5 GB yakın para gitti. Özellikle mage shell'leri topluyorum ben. O yüzden bunları bankada yer açacağım. Ve çıkan unik itemleri de Şovazin'de kırdıracağım arkadaşlar. Hep beraber çıkan dropları size göstereceğim. Demin de bahsettiğim gibi Krowaz silahları aktif edildi. Bundan sonra yani CZ farmında daha çok aktif olmaya çalışacağız. Çünkü tam bir de Darkstone'larda dropları varmış fosillerin. Hemen seriden oraya gidip farmımıza yapmaya çalışacağız. Ben çıkan dropları size göstereceğim arkadaşlar. Beklemede kalın.
Kaydı durdurduğum gibi Heroes Valor attı arkadaşlar. Şurada da görebilirsiniz. İsmet diyelim, videoda göstermedi ama önemli değil. Hemen bankamıza gelelim. Bu boş sayfaya takılarımızı, buradaki boş sayfaya da 12 itemlerimizi, rastgele de mage shell'lerimizi bırakalım. Ara ara çıkan dropları size göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Maalesef arkadaşlar bu turda hiçbir drop alamadık. Takı drop'u daha doğrusu alamadık. Hemen seriden ezik shell'leri satalım. Bunları da bankamıza koyalım. Hep beraber şurada Heroes Varus çıktı. 2 GB buyu var. 2.5 GB rahat satarım. 3 GB. Piyasayı tam olarak bakmadım. Yani her türlü drop'umuzu alacağımıza inanıyorum. Daha burada 50 adet Blessed Box var. Hep beraber çıkan dropları size göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beklenilen item geldi. Lego attı sonunda. Şurada da bir tane Eagle'imiz var. Daha 137 tane var. Bir tane daha Lego bizi kurtarıyor. Ondan sonrası bizi kara geçirecek. Hani şans kısmet işi. Sonuçta şans oyunları diye başlık atmışız. Bakalım kısmetimizde ne var? Hep beraber görelim arkadaşlar. Arkadaşlar 3. çantamızı da doldurduk. Gördüğünüz gibi bir adet Lego aldık. Daha 50 adet Blessed Box var. Ben ondan mage şeyleri de bu arada satacağım. Çünkü yaklaşık 10-12 gün sonra yeni akademi sunucusu aktif ediliyor. Akademi sunucusunda bu ikide bir buraya gidiyor. Satmazsak iyi bunu aslında. Akademi sunucusunda 8 shell setimi bu sefer daha rahatlıkla basacağım. O yüzden shell'lerle burada para harcamak istemiyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar 4. çantamızın sonuna geldik. Bir adet Judy Belt aldık. Maalesef Judy Belt'ler bu ara para etmiyor. Bankada da 4-5 tane var. Onları ilerleyen zamanlarda artı 1 artı 2 yaparız. Şimdilik bankamıza dursun. Eagle'ye daha aldık.
Maalesef arkadaşlar 5. sayfamızda da hiçbir drop alamadık. Sağlık olsun diyoruz. Daha 50 adet Blessed Box var. Ben onlara güveniyorum. Onun içinden HB de atabilir, Dark Vein de atabilir, Lego da atabilir, Josh da atabilir. Ben o kutulara güveniyorum. Beraber 6. sayfada bize neler çıkmış izleyelim arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar 6. sayfamızda da çantamızda da bir drop alamadık. Son 37 adet kaldı. Bir takı daha alabilseydik 50 adet Blessed Box bize bedavaya gelmiş olurdu. Olsun, sağlık olsun. Yani sonuçta şans oyunları adı altında bir video çektik. Şansımız yaver gittiyse itemimizi alırdık. Yaver değilse gördüğünüz gibi üst üste boş atıyor. Bankamızdan çıkan unique itemleri de görüyorsunuz. Takılar da şu şekilde. Bir adet Lego, bir adet Heros aldık. Hep beraber son 37 tane kaldı. 37 taneden de üzerimize neler çıkacak onları da bir görelim. Ondan sonra Blessed Box'lara geçelim arkadaşlar. Maalesef 7. çantamızda da hiçbir takı drop'u alamadık. Son 10 tane kaldı. Bunu da sizin eşliğinizde kırdırayım. Geriden şunları 10 adet üzerimize yer açayım. Olsun, sonuçta 5.5-6 GB'sini geri aldık tahminen. Daha fazla da olabilir. Piyasaya Lego'nun fiyatına bakmadım. 5.5-6 GB olacağını tahmin ediyorum. Blessed Box'tan alacağımız bir drop bizi kâra geçirecek. Bu da boşalttı. Hadi hep beraber Blessed Box'lara geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Blessed Box'lara geçtik. Emir Ring, XP Rombo, Pentional Raptor. Şuradan bir Lego koklatsaydın çok güzel olacaktı. Sürekli XP alıyoruz. Judy Belt attı. Emir Ring daha. Bankamız Emir Ring doldu bu arada. Sherion attı. LKP attı. Çok güzel. LKP'de 1.5 GB civarı falan.
Chio. Minion bu. Bunlardan biri de HB olaydı. Çok iyi olacaktı. Maalesef HB bile atmıyor. Bugün şansımız iyi gitmiyor galiba. Minion bu. Smith Hammer. Bu para ediyor diye biliyorum. Bir LKP daha aldık. Helenit. Bir Helenit daha. Garp aldık. Hemen diğer çantamıza geçmeden şu Expectional itemleri hemen seriden gönderelim. Son 23 adet Blessed Box kaldı. Seriden bunları da kırdıralım. Ondan sonra Shozin'de çıkan itemleri kırdıralım. Bakalım kısmetimizde ne var. Bir Judy Belt daha, bir Judy Belt daha. Para etse bu kadar çok atmaz. Bir Judy Belt daha aldık. Lubol. Bir Heros çok şükür bir Heros Warrior aldık. Sonunda Blessed Box'tan adam akıllı bir item alabildik. Son 5 adet kaldı. Bir Lego alırsak Heroslarımız Kara geçecek. Garp attı. Son 2 adet. Sonuncusunu da kırdırıyorum. Expectional Iron bu. Hemen 11.5 GB'miz gitti. Piyasayı yoklayacağız. Şuraya Heros Warlord'umuzu da koyalım. Lubol Judy Belt'leri şuraya alalım. Toplamda 5 adet. Burada da vardı. Yok. Hemen imirleri buraya atalım. Hemen geçmeden önce karı göstereceğim. Aldığımız değerli itemler şunlar. Şu hazine geçtikten sonra itemlerin değerini göstereceğim. Bakalım kara geçmiş miyiz, geçmemiş miyiz diye hep beraber izleyelim arkadaşlar. Narki'ye geldik arkadaşlar. Hemen seriden 12 itemleri kırdıralım.
Bir adet Monster Stone aldık. Zaten en değerli atan şu an Monster Stone. Sadece bir adet Monster Stone, bir adet de Avarice aldık. Hemen şunları seriden şu adama satalım. HEPA itemlerle işimiz yok. Bir sonraki çantada hemen size dropları göstereceğim arkadaşlar. Nargi'ye tekrardan geldik. Seriden itemlerimizi kırdıralım. Bir adet daha Monster Stone attı. Kırmaz. Hemen üzerimizi boşaltıyoruz. Seriden kırdırmaya başlayalım. 3 adet Monster Stone aldık mı? Onlardan bir drop alırsak belki buranın karını alır. Bir adet daha Monster Stone aldık. Bir adet daha aldık. Toplamda 4 adet Monster Stone geldi. Hemen diğer çantaya geçmeden hemen tekrardan kalan unique itemleri de kırdırıp pazara geçelim. Bakalım kâra mı geçtik yoksa zararda mıyız? Bence yani zarardayız gibi geldi bana. Olsun, sağlık olsun. Daha fazla da atabilirdik. Kısmet işi bunlar. Bu arada Monster Stone'lar, ben konuşmadıkça Monster Stone atmaya başladı. Şurada da bir adet var. Bunları hemen buraya koyayım. Monster Stone'ları kırdırmaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda 7 adet Monster Stone'umuz var. Seriden şunları kırdıralım. Ondan sonra pazara geçelim. Bakalım karda mıyız, zararda mıyız? Monster'dan da bir şey alamadık. Bundan da alamadık. Hep beraber pazardaki fiyatları üzerimize alalım. Bunlar ne kadar alıyor?
3.5 M değmez. Yarın öbür gün Krowaz metalleri takılara geldiği zaman takılarımızı kırdıracağız. Hemen Lego'muzu üzerimize alalım. 2 adet Heros, 2 adet LKP. Evet, bunları almaya değmez. Hemen 6 adet takımızdan bakalım kaç M kar etmişiz veyahut da zarar etmişiz. Arkadaşlar gezdiğimiz pazarları tek tek kontrol ettiğimiz zaman Leboller 23-24 M civarında, Lego 7-8 GB arası. Zama geçerleri bunların upgrade yapılır da şansımız yokmuş. Bugün hiç denemeyeceğim hiçbir şey. LKP'ler de 1.5 GB civarında satılıyor. Bir adet Lego pazarı daha bulsaydım tam olarak ne kadara satıldığını öğrenecektim. Heros Valor'u gördük burada. 3 GB'ye teli var. Burada koklar da yok. Roach. Hemen şuna bakıyorum. 3.5 GB satan da var. Biz de ortalama 3 GB koyacağız. Şunları hemen bir kabataslak bir hesap yapalım. LKP'lere 3 GB desek, Lego'ya 7 desek 10 GB. Bolu saymıyorum. Heros'larda 3, 6 desek 16 GB. Toplamda 4.5 GB kâra geçmişiz arkadaşlar. Yani beklemiyordum. Olsun. Gene de kâra geçtik. Bunları pazarda satıp GB'mizi alalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar.